Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes. Evi yıkalım arkadaşlar ve kendimize güzel bir malikane tasarlayalım. Uyumam lazım. Şu an yatağımla beraber. Bir... Ama uyur musun kardeşim? Geceleri diyorsun. Gece şu an. Şimdi uyudum. Bize arkadaşlar bayağı bir ağacımız var zaten. Bundan yana sıkıntımız yok. Bize şu an bir bungalov. Bungalov ama hani. Bungalov. Öyle bir ev lazım. dört, beşlik bir alan bırakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on iki, on üç. on üç tane iyidir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on. Burası da böyle oldu. Bunu biz şu tarafa doğru kaydırabiliriz. Burası çok çok gitti. Yani o yüzden şöyle yapabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş. Değil mi? Aynı. Şuraya kır. Böyle. Şuraya kadar gelecek. Sonra şuradan küreğim yok mu benim? Gerçekten. Gerçekten ağlayacağım şimdi. Küreks ver. Küreks ver. Şunu, şunu hızlıca kıralım. Tamam mı? Tamam. Burayı böyle yaptım. on. Şimdi şurayı da şöyle iki, üç. Allah Allah. Allah ne alaka? Kaç yaptık burasını? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç oldu. Kare oldu. Ama ben on üç olmasını istemiyorum. on olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. on tane oldu burası. Şurayı şöyle kapatacağız şimdi. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burayı da böyle yaptım. Tamam. Şimdi şurayı da şöyle şöyle burayı şöyle yapmak daha mantıklı. Zaten orayı alacağım. Alacağım için Buranın böyle kapa-, kapanması sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Böyle bir evimiz olacak. Böyle bir evimiz olacak arkadaşlar. Şimdi burayı nasıl kapatacağız? Bir bungalov ev nasıl olur? Yanlardan kapanır. Doğru mu? Bu yanlardan kapatmamız lazım burayı. Burayı yanlardan nasıl kapatacağım? Önce toprakla denemem lazım benim. Bunu deneye yanıla yapmam lazım. Yoksa çok tahta gider, çok şey gider arkadaşlar. O yüzden toprak lazım bize. Vardı zaten çok. Lan ben nereye gidiyorum? Vardı, çok vardı zaten de. Neredeydi? Öbür taraftaydı. Doğru. Bunu hallediyorum arkadaşlar şimdi. Hemen hallediyorum. Bir dakika. Şöyle bir geldim buraya. Toprağımız yok mu hiç? Var, ver abi. Tamam, bunlar bize yeter. Yemeğimizi yiyelim. Yemeğimizi yiyelim. Tamam mı? Tamam. Şimdi toprağa geldi. Burayı nasıl yaparız? Şöyle olursa hani iki, üç. Şimdi bu şekilde giderse çok dandik gözükecek gibi hissettim ama ne diyorsunuz? Gözükür mü çok dandik? Böyle olduğu zaman da hani ne kadar kötü oluyor? Bir bakalım şöyle. Bir bakalım şöyle bir ne kadar kötü oluyor. Evet, bok gibi oldu. Ee. Lan oğlum ben buraları niye kırıyorum? Aa! Beynim durdu. Heh. Şu şekilde olacak. Böyle yaptığımız zaman buraları zaten kıracağım. Hani buralarda en sıkıntımız yok. Burayı kıracağım. Şöyle burası kötü gözükecek. Bu şekilde olacak. Burayı kırayım. Bu şekilde olacak. Burası da top, toprak olmayacak. Tahta olacak. Burayı da tekrar koyalım bakalım. Nasıl olacak burası? Böyle bir, iki, üç. Şurayı bir alalım arkadaşlar. Burada bir, bir matematik hatası yapmış olabiliriz tabii ama olsun. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Burası böyle olursa nasıl olur arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Tamam, böyle olacak. Yapacak bir şey yok.
Bir tane şuraya, bir tane daha şuraya. Şuraya, bir tane şuraya, bir tane şuraya, bir tane şuraya. Burası da böyle. Bunun üstüne de şöyle koydum ama bize yine üç tane lazım. üç tane taş var elimde. Başka yok mu? Vardır ya. iki, altı tamam. Yeter. Ver. Yanlış oldu. Ver abi. altı tane oldu. Çok güzel. Ver. Hop yaptı. Lan. Koydum tek tek. Tamam, altı tane de burada. Buraya geldim. Buraya çıktım. Tek tek. Nasıl arkadaşlar? Ev çok iyi olmadı mı? Ben sadece size soruyorum. Şu tabii bunu bir boşaltmak lazım. Tabii bunu bir almak lazım buradan da. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle bir tasarım, böyle bir ev yaptım. Yani bu ev biliyorsunuz çok kötüydü. Ben de şöyle bir ev tasarlamak istedim. Ve şuraya da birer tane cam yaptım. Yani evi size tanıtacak olursam şöyle şu şekilde bir şey yapmak istedim. Biliyorsunuz burada işte chest odası vardı, işte fırın odası falan vardı. Onu kaldırdım. Buraya sadece bir yatak koydum. Burayı toparlar, düzenleriz, düzenleriz burayı daha fazla. Biliyorsunuz buraya geldim. Bir ocak odası, bir fırın odası, bir fırın odası, bir sandık odası, bir tane de büyü masası odası yaptım buraya. Burayı genişletip büyütülebilir. Daha fazla kitap veyahut da kitaplık konulabilir. Az önce ağaçları yakarken bunlar yandı. Biraz kötü oldu burası. Ama final olarak olaya baktığımız zaman arkadaşlar bence burası mükemmel değil mi? Ben size sadece sorarım. Siz de söyleyin. Şimdiki şu anki niyetim arkadaşlar, yani bir sonraki videoda veyahut da ilerleyen videolarda şurayı, şurayı arkadaşlar tarlayı toparlayıp karpuz, bal kabağı, efendime söyleyeyim işte bu şekilde ayırmak olacak. Belki şurayı da hani delerim. Şuranın boyutunu şurayı da açarsam çok farklı şeyler olabilir. Hani burada bir de yürüme yolu yapayım ben anasını satayım. Böyle olmaz. Biliyorsunuz burada ben böyle bir şey yapmıştım. Burayı da daha fazla güzelleştirebiliriz arkadaşlar. Burayı büyütebiliriz. Bence olur yani. Ne diyorsunuz? Bence okey yani arkadaşlar. Olaya bu şekilde baktığımız zaman bakayım. Bakayım bakayım bakayım. Hop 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 hop. Bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi e, şuraları kırsam mı acaba? <laughs> Hani buraları kırayım. E, buralar düzelsin artık. Burada böyle durmanın bir manası yok. Hani durmasının. Burayı top, komple yeşillik yaparız falan. Ya da komple burayı şey yapayım. Bütün ağaçları falan yapayım. Bütün yeri böyle yapayım. Ne diyorsunuz? Güzel olmaz mı? Böyle bir şey yaptım. Bir sonraki videoda arkadaşlar Diamond'ım kalmadı. Diamond yapacağım.
Diamond kasacağım. Diamond kastıktan sonra zaten durumun izah ve vaziyetine göre hareket edeceğiz. Belki gider ejder keseriz. Ejderi kesmek için birazcık biliyorsunuz Nether'a gidip bir kale bulup Blaze çubuğu falan kesmemiz gerekiyor. Yani ölme şeyim ölme. Ölme şeyim ölme ama onun öncesinde belki de Ejder'e gitmeden bir sonraki videoda bunlarla ticaret de yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü biz barıştık bunlarla. Artık okeyiz. Çok mutluyum bu konuda. Silahları almak istiyorum. Bu silahları komple geliştirmek istiyorum arkadaşlar. Net geliştireceğim ben. Demir balta iş yapar. Demir balta kesin iş yapar. O yüzden silahları geliştirmek istiyorum. Hatta ee, aynen. Bal bunları da alabiliriz ya. Bayağı bunlar okey ya şu an. Hepsi uyudu anasını satayım. Güzel. Bunların hepsi okey arkadaşlar bu arada. Yapacağımız çok şey var. Daha yapacağım. Daha yapacağım. Bitmedi. O yüzden öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.